Kanalımda bugün sizlerle yapımı kolay, az malzemeli 3 kaşık tatlısı tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda aşağıda da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. Öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için 2 su bardağı süt, yarım çay bardağı toz şekeri, toz şeker eriyene kadar kaynatmadan ısıtıyoruz. Sonra oda sıcaklığında soğumaya alıyoruz. Başka bir kabın içerisine 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı toz şekeri çırpıyoruz. Sonrasında üzerine 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı un, 1 paket vanilin, 1 paket hamur kabartma tozu. Hamur kabartma tozunun üzerine birkaç damla limon suyu sıkabilirsiniz. Daha güzel kabarıyor. Ardından çırpıyoruz. Harcımız bu. Yağladığımız bir küçük borcam tepsisi üzerine bu harcı döküyoruz. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırınımızda yaklaşık 50-55 dakika pişiriyoruz. Bu süre fırından fırına göre değişebilir, kontrollü olmak gerekiyor. Fırından çıkarttıktan sonra üzerine delikler açıyoruz. Çöp şiş ya da kürdan yardımıyla olabilir. Oda sıcaklığında kekimizi soğuttuktan sonra üzerine yine oda sıcaklığında soğumuş şerbetimizi döküyoruz. Şerbetini çektikten sonra da Hindistan cevizini serpiyoruz ve dilimleyerek servis ediyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.